Dostlarım merhaba. Bugün sizlere sormuştum Telegram'dan. Alayım arkadaşlar sorularınızı, hemen akabinde geçeceğiz ve cevaplarını kısa kısa YouTube üzerinden, pardon Twitter değil mi? Böyle kısa kısa cevapları Twitter üzerinden verelim diye konuştuk. Evet. Şimdi birkaç soru var. Altın rica ediyorum diyen bir arkadaşım var. Hemen bakalım altına. Şu an 2 saatlik grafikten görüntülüyoruz. Günlük grafikten bakalım. Altına ne oldu arkadaşlar? Hemen onu bir anlayalım öncelikle. Yukarıda bir direncimiz vardı 2071 dolar seviyesinde. Burası de düşmeye başlamıştı. Pandeminin başlarıydı. Akabinde geçen sene Mart ayında aynı yeri gördük. Ukrayna Savaşı ile birlikte olması lazım. Ve yine aynı yerden reddedik. Bu normal olağan beklediğimiz şeyler. Asıl beklentim bu direnç kırıldıktan sonraki hareketi bu. 2800 dolarlara gider diye düşünüyorum. Önümüzde de temel haberlere biraz göz gezdirmemiz gerekiyor. Bundan sonra faiz artışı aslında hiç kimse beklemiyor. Ancak Fed hala sağlıksız yükselişler olmasın diye işte bu sene sonuna kadar iki kere daha biraz daha arttırmamız gerekebilir gibi konuşmalarda bulunuyor. Bu da altın fiyatlarını baskılıyor. Çünkü arkadaşlar yeni bir zirve gelecek. Yani bunun çok da kolay olmaması lazım. 2072 doları gördükten sonra artık yeni alıcılar buranın destek olduğu için üzerinde fiyatlamaya başlayacaklar. Bunun da kontrollü bir şekilde gitmesini ellerinden geldikçe yapıyorlar. Büyük merkez bankaları da altın alımına devam ediyor. Ne olur bundan sonra? Kısa vadede şöyle günlük grafikte baktığımda şu yükselen trend kırılmış arkadaşlar. Aşağıda bekleyeceğimiz seviyeleri size hemen şöyle işaretleyeyim. İlk seviye aşağıda ve destek aynı zamanda 1824. Burada ne olacağını tekrar değerlendirelim isterseniz. Çok uzaklaşmayalım. Bundan sonraki günlere de yapacağımız analiz kalsın. Dolar yorumu alabilir miyiz demiş Tolga Bey. Biliyorsunuz bugün Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. 8,5'tan 15'e çıkmasına rağmen yine de dolar yükselmeye devam etti. Şimdi işin ucunda KKM de vardı. Oradan da kazanması gereken insanlar var. Ayrıyeten Türk halkı dedi ki kardeşim faiz evet öyle ama ben hala bu tarafta daha çok kazanacağıma inanıyorum. Bundan dolayı kurun bugün Merkez Bankası kararından sonra 23.54'lerden 24.40'a 1 lira daha attığını gördük. Daha gider mi? Bakın zaten burada bir hedef almışız. Nokta olarak gelmiş, milimetrik olarak gelmiş. Yukarıda 26.50 ve 28.84. Bundan sonraki merkez bankalarını cebe koymadan göreceğimiz seviyeler. Merkez Bankası biraz daha şahin tutum sergilemeli ki Türk lirası daha böyle faizde bıraktığınızda size cezbedici gelsin. Okey, aşağıda artık destek konumumuz belli. 23.40'ın altına bir sarkma da olmamış ki grafik günlük, yani çok net bir şekilde destek olarak çalışıyor. Bu şekilde şuradaki rakamları izlemeye devam edebilirsiniz. Sıra dışı bir şey olması lazım gelmesi için. Bu arada önceki arkadaş altın yorumlayabilir misiniz dediğinde ons altın olmayabilir, gram altın da olabilir. Bu grafik çok eski arkadaşlar. Benim Twitter'dan da bakabilirsiniz. Çok eski bir grafik. Yani Şuralarda falan çizmiştik biz bu hedefleri. Bakın 1526.71 milimetrik olarak gelmiş ve burada bir geri çekilme, kar satışları. Çünkü önceden de bunu hazırlamış analistler orada kar satışını uygun görüyor. Bunun üzerinde dolar yükselişine devam ederse ve az önce ons altın konuştuk ama 1800'de o seviyelerden yükselişine başladığında Türkiye'de zaten gerilemeyen bir dolar var. İkisinin birleşimi gram altını veriyorsa 1664'te çok uzak bir hedef değil arkadaşlar. Arada bir 1590'ımız var. Bunu da not edelim. Başka nasıl bir soru var? Dolar okey, altın okey. BTC yükselişine altcoin'ler eşlik edecek mi? Altcoin'lerle ilgili görüşünüz nedir? Yani şu an için değil arkadaşlar. Dominans aslında bir gösterge olarak kullanılıyor. Tamam. Nasıl açıklayayım size? Şurası marketteki toplam para miktarı. Burada da bir tobosal bir görüntü var. 1.15 trilyonun üzerinde kalabilmeliyiz. Ve Bitcoin'in dominansının, yani buradaki bu 1.15 trilyonun içerisinde %51'i Bitcoin'e yatırım yapmış. Sebebi de var. Bu SEC tarafından baskılanan altcoin'ler var biliyorsunuz. İşte bunlar menkul kıymettir, bunlar değildir gibisine. O yüzden geriye bir tek Bitcoin kalıyor kripto olarak. Ben de şu dönemde bunlar sonuçlanıncaya kadar Bitcoin tarafında trade yapmanızı tavsiye ederim diyeyim. Altcoin'ler ne zaman eşlik eder? Bitcoin'in dominansına işte o zaman bakarsınız. Şöyle söyleyeyim size. Şurayı bir 2 ile çarpalım, tamam. Şurada bir kutucuk var. Burayı 2 ile çarpalım. Bitcoin dominans inanmayacaksınız belki ama %60'ı görecek. Marketteki varlığı %60'ı görecek. Bir kıstas da ben ekleyeyim. SEC yani SEC de diyecek ki tamam kardeşim, altcoin'lerle ilgilenmeyi bıraktık. Hepsi kriptodur. Menkul kıymet değildir. Şu anda Gary Gensler değişmedikçe bu zor gibi görünüyor. Ondan sonra bu 60'lara geldikten sonra buraya kadar edilen karlarla altcoin'lere geçiş olabilir miyi konuşacağız. Daha belli değil. Tamam. Altcoin'lerin daha vakti var. Yani Ape'e bakalım demişler. Coin'e bakalım demişler. Bir ara bu maymun resimleriyle baya bir güzel yükseldi. Ondan sonra NFT furyasının da bir nebze olsun durmasıyla birlikte o da nasibini aldı. Hala alçalan bir trendin içerisinde devam ediyoruz. De şöyle bakalım. Bak şu çalışıyor. Güzel. Yani kanal hareketi var. Düşüş devam ediyor ama kanalın dibi de çalışıyor. Bundan sonraki hareketini artık tahmin etmek çok da zor değil. Şurada bir düşüneceksiniz. Tamam mı? 4.60'da bir düşüneceksiniz. Buradan tekrar buralara gelir mi diye. Eğer kırarsa da yukarıda kendi boyu kadar devam etmesi lazım dostum. Bir boy daha burada muhtemelen şuradaki dirençle karşılaşır. Tamam. İki tane çizdik. Şunu şimdilik kırmızı yapayım. İki senaryo var. Ape'e bu şekilde bakabilirsin. Bu eğitimsel bir soru. Yani teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vicdan meselesi bu. Her şey para değil.
Hatta şöyle söyleyeyim, yani ben Bybit'te mesela copy trade yapıyorum. Birazcık para kaybetsem ya da yatırımcılar, beni takip edenler zarar görseler uykularım kaçıyor. Onu nasıl tekrar yerine koyabilirim diye. Onu bile düşünüyorum. Böyle olmalı. Çünkü onlar kazandıkça ben de kazanıyorum zaten. Benim sorum, altcoin yatırımı ne zaman yapmak lazım ve merkez bankaları kendi kriptolarını çıkardıklarında hangi kripto projeleri kalabilir demiş arkadaş. Ya buna o zaman bakmak lazım. Şu an XRP mesela bankalarla birlikte direkt anacağım coin o. Ripple SEC'yi de atlattıktan sonra Mısır Bankası'ndan tutun da yani deniz ötesi ödemelerde anlaşma yapmadığı banka neredeyse kalmadı. Her ülkeden bir bankayla anlaşma yaptı. O yüzden mahkeme dava sonrasında 10 dolara bile gidebileceğini söyleyebilirim ama ilk başta bir 3 doları var. Gümüşün geleceği nasıl? Şimdi bu gümüş biliyorsunuz endüstride de kullanılan bir malzeme. İşte onsuna bakmayalım diyeceğim, gramına bakalım diyeceğim de onsu halletmedikçe olmaz. Şu trendin altında devam ediyor. Trendi kırar gibi yapıp şurada bir retest edeceğini düşünmüştüm. Kendime çizmişim muhtemelen şu grafiği. Ancak tekrar trendin altına geri döndü. Benim de zaten stoplarım buralarda olur. Yani tekrar girerse oyunda olmak istemiyorum diye. Ne olur? Şimdi ons'tan farklı o bir görüntüsü var. Onu da söyleyeyim. Bakın burada hani ons'ta da çizdik ya bunu. Şöyle kırılım yok. Burada ne yapacağına bakalım mı? 21.34'e bir alarm koyun. Bakın gümüşün TL fiyatına bakalım. Bu çizimleri de sizle birlikte yapmıştık. Bakın burada da neredeyse milimetrik bir atışımız var. 18.59'a gelmiş. Oradan dönmüş. 18.87 demişim abi. 30 kuruşun, 25-30 kuruşun hiç lafı yok aramızda. Geleceği ne olur? Bunun için bir bunun onsuna bakmak lazım. İşte Türkiye'deki doları konuştuk. Tamam. Yani eski zirvesine gelse 50 dolarlara gidecek gümüş. Onsu oralara gidecek ki biliyorsunuz ons altın eski zirvesini gördü. Yani burada geride kalan gümüş ama ablasını takip edecektir yani. Tekrar 50 doları görse siz düşünün neler olacağını. Şu an 22 dolar, işte 2 ile çarpın, tamam mı? Ne en basit haliyle dolar hiç değişmese bile şu an gümüşün fiyatı 18 ise 36 lira olacak, işte 35 lira olacak. Geleceğiyle ilgili bunu düşünebilirsiniz. Yatırım yapıp kalmanız lazım. Bunu çok fazla kurcalamayacaksınız. Ben 3 dolardan 3 TL'den bir arkadaşıma aldırmıştım gümüşü. Ertesi gün 10 kere aradı, 2.98'e düştü diye. Yani beklese bakın şu an 22.30. TL fiyatı 17.56. Biraz beklemek gerekiyor arkadaşlar. Şu sepet olayını ben şeyi seviyorum. Yani Bybit'i seviyorum. Orada bir tane sepet oluşturuyorum mesela. Linkini size veriyorum. İçerisine ben ondan bundan şundan işte %10 Bitcoin, %15 Ethereum falan ekleyebiliyorum böyle. O sepeti de sizinle paylaşıyorum ara ara. Alabilirsiniz. Bakayım hemen açıktaysa şu taraf. Şurada göstereyim arkadaşlar. Şöyle Gold Analiz sepet diye oluşturdum. Bybit ile bunu yapabiliyorum. Bir aylık geçmişine baktığımızda şunlar var. Eksi 8. Son bir yılda artı %80, %90 kar ettirmiş buradakiler. İçeriği böyle. 47 kişi görüntülemiş, bir kişi satın almış şu kadar. Şu link ile yani. Arada bir yaparım.
Bunlar genelde yapay zeka üzerine düşündüğüm coinler. Bakın Ape de var sizin sorduğunuz. APT var. LTC biliyorsunuz. Hiring az kaldı. Magic de yapay zeka. DYDX bu borsa hızlı da gidiyor ya. Optimiz'i biliyorsunuz zaten, Optimizm'i. Yani güzel bu sepet. Bunu da paylaşabilirim. Twitter'da var. Sepet yazarsanız Gold analizi aratabilirsiniz arkadaşlar. Twitter'da bulursunuz diye düşünüyorum. Bybit'i o yüzden gerçekten seviyorum. Çok kullanışlı böyle. Anında istediğinizi oluşturabiliyorsunuz derken son soruya bakalım. Pepe Coin demişler. Nasdaq. Nasdaq için bir video yapacağım zaten. Onu sadece düzeltmesi nereye kadar gelir onu söyleyeyim. Bir de Pepe'yi konuşalım. Pepe'yi hatta şöyle yüzeysel konuşalım. Pepe arkadaşlar meme coin, yani millet pompaladıkça giden, arkasında bir proje olmayan coin, yani herkes aldığında fiyat yükseliyor. Evet. Biz bunu düzeltmesini Nasdaq'ın 13.900'ler olabilir diye düşünmüştüm. O düzeltmeyi şurada tamamlamış görünüyor. Şurada çift dip yapmış görünüyor. W yani 14.200. Bakın aynısını burada yapacağı benziyor. Buradan daha aşağı gelmeyebilir. Daha aşağı gelebilirliğini biraz daha yüksek tutabilirim aslında bu ihtimali. Çünkü şu trende iki defa dokunduk. Sanki bir trend daha şöyle iç tarafta ihlallerle birlikte oluşturuyormuş gibi paraleline aldığımda ya en kötü şuraya değmesi lazım. İşte yine 13.900'ler çıkıyor gördüğünüz gibi. Bizim stopumuz da 13.637'de. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kısa kesmek istedim ama sorularla hızlıca geçti. Kendimi göstermiyorum. Bahçede bir kaza yaşadım. Kapı tamiratı yaparken kendime bir boruyla <laughs> gözümü şişirmeyi başardım. Mor gözle de karşınıza çıkmak istemedim. O yüzden bol kazançlarınız olsun. Kusura bakmayın. Hoşçakalın.